Evet, merhabalar gençler. Sevgili LGS öğrencileri, bugün de sizlerle bir videoda daha karşınızdayım. Friendship ünitesinin belli başlı gramerleri üzerine, konuları üzerine, sıfatları üzerine sizlere bir konu anlatımı yapacağım. Bu konuyu dinledikten sonra, bu videoyu dinledikten sonra birinci ünite ile ilgili çok fazla sıkıntınızın kalmayacağını düşünüyorum. Evet, gelelim ipuçlarına bu ünite ile ilgili ve birkaç tane de alıştırma yapacağız. Evet, clues, ipuçları verelim size. Birinci ipucumuz boşluk doldurma sorularında kişi cevap olarak olumlu ya da olumsuz bir cevap verse de karşısındaki kişi bir davette bulunmuş demektir. Yani olumlu ya da olumsuz cevap vermesi çok önemli değil ama verse bile, yani olumlu ya da olumsuz, bu kişi davette bulunmuş demektir. Yani davet almış demektir. Bu da davet edilen davet cümlelerini bilmeniz gerekiyor burada. Bu ünitede nedir bu davet cümleleri? Çok fazla yok aslında çocuklar. Çok bildiğiniz, aslında yıllardır öğrendiğiniz would you like? İster misin? Would you like to drink a cup of coffee? Bir fincan kahve içmek ister misin? Would you like to join us? Bize katılmak ister misin? Evet, birinci davet cümlemiz. How, what about you? Ne dersin? What about going to cinema? Sinemaya gitmeye ne dersin? How ve what gençler aynı yapıdır. Bu ne dersin anlamında kullanılır. Genellikle about'tan sonra fiil gelecekse ing ile gelecektir. Burada da would you like to geri dönmem gerekirse burada da would you like to fiil yalın halde olacak. Evet, shall we'ye geçelim. Shall we de üçüncü davet cümlemiz. Shall we de öneri cümlemiz bunlar. Yapalım mı? Biz yapalım mı? Yani iki kişi ya da birkaç kişi birden gidiyorsunuz. Bir grupla gidiyorsunuz. We, biz yapalım mı? Geliyor. Evet, biz yapalım. Shall we eat dinner out? Akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi? Mesela. Olumlu ya da olumsuz cevap olsa da karşıdaki verse de siz bir davette bulunmuş oluyor musunuz bu cümleyle? Evet, bulunmuş oluyorsunuz. Bunların üçü soru. Bakın soru işaretlerimizi görüyorsunuz. Son teklif cümlemiz, davet cümlemiz ise let's. Hadi yapalım. Hadi gidelim. Let's go for a picnic. Hadi bir pikniğe gidelim. Bu da davet cümlesidir. Eğer gitmek istiyorsanız buna yes, of course, evet tabii ki, why not, neden olmasın, that sounds great, bu harika geliyor kulağa diye cevap verirsiniz. Gidemeyecekseniz de I am sorry, I can't, gidemiyorum ve bir bahane vermek zorundasınız, bildirmek zorundasınız. Çünkü neden? Karşı taraf sizi bir yere davet ediyor ve bu davete icabet edemeyecekseniz bir bahaneniz olmalı. Çünkü nezaket gereği. Tamam mıdır çocuklar? Bu boşluk doldurma sorularında kişi cevap olarak olumlu ya da olumsuz bir cevap veriyorsa bu karşıdaki kişi size bu cümlelerle bir davette bulunmuş demektir. Tamam mı? Gelin bunlarla ilgili size birkaç tane alıştırma yapalım.
Evet. Fill in the blanks. Boşlukları doldurun diyor. Neyle dolduracağız boşlukları? Why don't? Niçin yapmıyoruz? Sure, tabii ki that sounds great. Bu kulağa hoş geliyor, harika geliyor. I am sorry, üzgünüm. But I can't, ama gelemem, yapamam. What would you like? Ne istersin? How about? Ne dersin? Thanks for inviting. Davet ettiğin için teşekkürler. I am stuffed. Karnıma tıka basa doluyum anlamı var. Hadi gelin bakalım bunları boşlukları teker teker dolduralım. Durumlara bakarak da bize bazı durumlar verilmiş. Bu durumlara göre bu boşluklara bu yukarıda verilen ifadeleri dolduracağız. Would you like to have another piece of cake? Bir parça kek daha ister misin? No thanks. Hayır teşekkürler. İstemediğine göre demek ki dolu, tok karnı. I am stuffed. Tıka basa doluyum diyor. Evet. Bunu eledik. Gelelim ikincisine. Blah blah to have madam. Ne yapmak istersiniz madam diyecek büyük ihtimalle. Madam da ne diyor bayan da? I would like a bowl of tomato soup please. Bir kase domates çorbası lütfen. O zaman garson ne dedi? Ne almak istersiniz? Ne yemek istersiniz? Bunu da hangi cümleyle karşılıyoruz? What would you like to have? What would you like? Az önce söylemiştik, ister misin? Burada da ne yemek istersiniz? Çünkü bir garson restoranda söylüyor. Evet, o da ne dedi? Bir kase domates çorbası. Gelelim üçüncü durumumuza. Blah blah we invite Chris for this weekend's party. Bu hafta sonundaki partiye Chris'i davet etmeye ne dersin? Neyle karşıladık bunu? Why don't? Why don't we? Niçin davet etmiyoruz? Teklifte bulunuyor. Bu da gene davet cümlelerimizden biri. Neden yapmıyoruz? Niçin etmiyoruz? Yani davet edelim anlamı vardır. I don't think, bence düşünmüyorum diyor. Neyi düşünmem? He will accept our invitation. Davetimizi kabul edeceğini düşünmüyorum. Demek ki davet etmeyecekler. Evet. Would you like to join us to watch the volleyball match at school? Okuldaki voleybol maçını izlemek için bize katılır mısın diye soruyor. Bakın would you like to geldi arkasından ve fiil yalın halde. İstiyormuş mu? Yes, sure. Evet, tabii ki diyor. Ne diyecek? Thanks for inviting. Davetin için teşekkürler. Evet, beşinci durumumuza bakalım. Would you like to come over for dinner this evening? Bu akşam akşam yemeğine gelmek ister misin? O da ne diyecek? İstiyor mudur? Arkasındaki açıklama önemli. I have to finish my project. Projemi bitirmek zorundayım. O zaman gelebilecek mi? Hayır. Az önce de dedik. Olumlu ya da olumsuz cevap vermek zorunda böyle bir davete. Burada olumsuz verecek. Bunu anlamanız gerekiyor. Çünkü bahane söylüyor. Burada bir excuse veriyor. I am sorry but I can't. Üzgünüm. Gelemem. I'm Sorry, I can't. Üzgünüm, gelemem çünkü ödevini bitirmek durumundaymış. Altıncı durumumuza bakalım. Shall we go ice skating tomorrow? Az önce demiştik, yapalım mı? Buz patenine yarın gidelim mi? Gidelim mi diyor. Bla bla I can try my new skates. Evet, yeni patenlerimi deneyebilirim. O zaman gidecek mi? Yes, gidecek. Bakalım ne kaldı? Thanks for inviting'i kullandık. I am sorry I can't'ı kullandık. Evet, sure, tabii ki that sounds great. Evet, bu harika geliyor kulağa. Bu da olumlu yanıtlarımızdan bir tanesi. Kabul ediyor daveti. That sounds great. Harika geliyor kulağa. Evet, son durumumuz gençler. Blah blah watching a comedy film at home. Evde komedi filmi izlemeye ne dersin? Ne dedik? ING var. Bu ING'lerde ne kullanacaktık? Ya how about ya da what about. Bakıyoruz, bir what about'umuz kalmış zaten. How about watching? How about watching a comedy film at home? Evde komedi filmi izlemeye ne dersin? Yeah, it sounds fun. Evet, eğlenceli geliyor kulağa diyor. Evet, davetlerle ilgili cümlelerimiz bunlardı. Örnek cümlelerimizde. Şimdi gelin bu ünitelerle ilgili bazı sıfatlar hakkında sizi bilgilendireyim gençler. Evet, bu ünitemizde arkadaşlık ünitesinde olumlu ve olumsuz kişilik özelliklerini anlatan sıfatlar var. Bunları gençler iyi öğrenmelisiniz. Öğrendiğiniz takdirde sorulara cevapları doğru verebilirsiniz ancak. O yüzden sıfatlara dikkat edin. Kişiliği anlatan olumlu ve olumsuz özellikteki sıfatlar. Evet, bu sayede cümlenin devamına bakarak sıfatın olumlu mu, olumsuz mu olması gerektiği hakkında çok önemli bilgi toplarsınız. O yüzden size burada birkaç tane sıfat örneği getirdim, verdim. Bu örnekleri şimdi pozitif mi negatif mi? Yani olumluysa arkasından gelen cümlenin olumluluğuna bakacaksınız. Ya da negatif kullanmışsa negatifliğine bakacaksınız. Bir önceki videomda aslında vardı. İşte asla tartışmıyoruz, iyi geçiniyoruz. Ya da mesela arkadaşım bana arka çıkar dediğinde o beni destekler. Olumlu. Yani olumlu cümle kurmuş, olumlu bir özellik söylemiş, arka çıktığını söylemiş. Ne gerektirecek? Bu tabii ki olumlu bir sıfat gerektirecek. O yüzden sıfatların hangisinin olumlu olup hangisinin olumsuz olduğuna dikkat edin, bilin. Bilmek de sizin için tabii ki artı bir puan getirecek bunlar size. Evet, bakalım şimdi stubborn, honest, mean, helpful, understanding, fair, bad-tempered, amusing, unreliable, sneaky. 10 taneye yakın burada sıfatımız var. Pozitif mi negatif mi? Yani olumlu özellikte mi sıfatımız, negatif, olumsuz özellikte mi ona bakacağız. Şimdi başlayalım. Stubborn. Ne demek stubborn? İnatçı. İnatçı nasıl bir özelliktir? Eksi bir özelliktir, değil mi? Stubborn, negatif.
Evet, honest, dürüst olmak tabii ki pozitif bir özellik. Mean, cimri tabii ki negatif bir özellik. Helpful, yardımsever tabii ki pozitif bir özellik. Pardon, yanlış yazdım. Understanding nedir? Anlayışlı olmak. Anlayışlı olmak tabii ki pozitif. Evet, fair, adil tabii ki pozitif. Bad tempered, kötü huylu tabii ki negatif. Evet. Amusing, eğlenceli tabii ki pozitif. Unreliable, güvenilir olmayan tabii ki olumsuz bir özellik. Unreliable, yanlış yazıyorum pardon hacı. Sneaky, sinsi tabii ki olumsuz bir özellik. Arkadaşım bana hep arka çıkar, ne dedik? Ya da ben ona güvenmek istiyorum. Arkadaşıma güvenirim, dürüsttür diyoruz mesela buradakiler. Arkadaşım ne zaman ihtiyacım olduğunda bana yardım eder, yardımseverdir. Helpful. İşte bu yüzden belli, önemli bu sıfatları bilmeniz gençler diyoruz. Size test çözerken çok yardımcı olacak bu sıfatların olumlu mu olumsuz olduğunu bilmeniz kişilik özelliklerinde, yani friendship ünitesinde size yardımcı olacak. Test çözümlerimin, LGS denemelerimin ve konu anlatımlarımın devamı gelecek. Beni takipte kalın. Takipte kalabilmeniz için beğeni tuşuna basın, bildirimleri açın ve lütfen abone olun gençler. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın. Kolay İngilizce Akademisi'nde kalın.